Taşacak Bu Deniz on dört. Müzik. Oruç ve Eleni'nin yeniden bir araya gelişini izlemek istiyorsanız, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bölümde gerilim zirveye çıkıyor. Esme, Şerif'e silah doğrultur ve tetiği çeker. Şerif ağır yaralansa da hayatta kalmayı başarır ve kısa sürede iyileşir. Esme'ye olan aşkı ise her şeyin önüne geçer. Şerif şikayetçi olmaz ve Esme bir kez daha ceza almaktan kurtulur. Esme, Şerif'ten boşanmak yerine onun yanında kalmayı seçer. Ancak bu bir barış değil, sessiz bir takip oyunudur. Her adımı gizlice izler. Öte yandan Oruç, Sevcan'la evlenmekten vazgeçmiştir. Ama Sevcan kolay pes etmez. Baskı ve tehditlerle Oruç'u köşeye sıkıştırır. Sonunda Oruç, kalbinin sesini dinler ve Eleni'nin yanına gider. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Müzik.